Denize dökülen bir ırmak gibi, öyle ak içime öylesine dol. Yarına açılan bir yaprak gibi, unuttur mazimi, geleceğim ol. Hasretin yerini müjdeler alsın, bırak da mutluluk kapımı çalsın. Bütün acılarım dünde kalsın, unuttur mazimi, geleceğim ol. Yorgunum yıllardır hep beklemekten, yorgunum gönlüme sabır ekmekten. Kurtar artık beni hasret çekmekten, unuttur mazimi, geleceğim ol. Bir ömür boyunca seveceğim ol.
Bir tutam sevginin bedeli nedir? El dokunur yakar zulüm tenedir. Sinem örselendi bunca senedir. Ferhat sustu dağlar andı ManoLya. Sinem örselendi bunca senedir. Ferhat sustu dağlar andı ManoLya. Sızılı bir histir aşkın bedeli. Yusuf'u kul etti Mecnun'u deli. Kerem küle dönüp gitti gideli. Utancından sular yandı ManoLya. Çiçeklerin en nazlısı ManoLya, sevgilerin en gizlisi ManoLya. Ben seni el sürmeden gözümle de severim. Sen üzülme sakın solma, mahzun olma ManoLya. Çiçeklerin en nazlısı ManoLya, sevgilerin kanatlısı ManoLya. Ben seni el sürmeden gözümle de severim. Sen üzülme sakın solma, mahzun olma ManoLya.
Ayrılık çanları çalsa ansızın, elveda sevgilim diyecek misin? Önünde diz çöksem gitme kal desem, bakmadan ardına gidecek misin?
Ayrı yönde akan ırmaklar gibi, dalından uçuşan yapraklar gibi, ümitsiz çaresiz aşıklar gibi, kalbinden aşkımı silecek misin?
Aşk dediğin bin cefayla dolmak mı? Aşk dediğin sevip mutsuz olmak mı? Yaprağına hüzün serip solmak mı? Çağlamaktan sel usandı ManoLya. Yaprağına hüzün serip solmak mı? Çağlamaktan sel usandı ManoLya. Gün içinde güne keser gözlerin, güz dönümü bahar eser sözlerin. Bir gönül ki bir sevda ki bir derin, söylemeye dil utandı ManoLya. Çiçeklerin en nazlısı ManoLya, sevgilerin en gizlisi ManoLya. Ben seni el sürmeden gözümle de severim. Sen üzülme sakın solma, mahzun olma ManoLya. Çiçeklerin en nazlısı ManoLya, sevgilerin kanatlısı ManoLya. Ben seni el sürmeden gözümle de severim. Sen üzülme sakın solma, mahzun olma ManoLya.
Bir tutam sevginin bedeli nedir? El dokunur yakar zulüm tenedir. Sinem örselendi bunca senedir. Ferhat sustu, dağlar andı ManoLya. Sızılı bir histir aşkın bedeli. Yusuf'u kul etti, Mecnun'u deli. Kerem küle dönüp gitti gideli. Utancından sular yandı ManoLya.